Kaptan, senin tayfan olayım.
Ulan senin üstün şişhane, altın memişhane.
Arkası gümüşhane.
Ula sen erkek misin, karı mısın?
Kadınım ayol.
Ya burası buzhane oldu ya.
Devam devam, cıvıtma.
Üşüyorum abi, konsantrasyonum bozuluyor.
Cıvıtma ya, nerede kaldık?
Ula sen her şeyinde karısın.
Küçük bir fazlalığım var. Onu da yakında aldıracağım kaptanım.
Ulan sen tayfa olsan, gemi batarsa nasıl kurtulacaksın?
Am, doğru oku şunu ya. Ben de havaya giremiyorum senin yüzünden.
Ula sen tayfa olsan, gemi batsa nasıl kurtulacaksın? Kapıyı aç.
Yüzerim ayol.
Sen su alır batarsın be.
Patron sizi istiyor.
Karabiberler gibisini bulamadı. Karabiberler gibisini bulamadı tabii.
Ne borcu abi?